Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz'un arkadaşlarıyla olan fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu izlemede kalın. Hoşça kalın.